Merhaba arkadaşlar. Yiğithan babaanne beni çek dedi. O yüzden öyle bir çekim yapıyoruz bakalım. Oyuncaklarıyla oynuyormuş.
Mavi otobüs geliyor.
Mavi otobüsü geliyormuş.
Işık yanıyor.
Işığı yanıyor.
Işık yanıyor.
Evet.
Işık yanıyor.
Işığı yanıyor. Işıkta durdu otobüs. Değil mi babaanne?
Ay, otobüsü tekerlekli var.
Tabii tekerlekleri de var, çok güzel.
4 tane tekerlek.
4 tane otobüsün tekerleği var.
Işıkçı otobüs bekliyor. Işıkçı
Işıkta otobüs bekliyor şimdi. Kırmızı ışıkta duruyor otobüs. Yeşil ışıkta geçiyor değil mi babaanne?
geçiyor.
Evet. Şimdi gidiyor.
Şimdi gidiyor.
Masanın altından geçecek şimdi.
Kapısı varmış.
Evet. Şimdi masanın altından geçecekmiş. Orası tünelmiş mahsusçuktan.
Oyun
Bak senin küçük masandan geçsin. Küçük masanın altından geçsin. Oradan geçmesin. Gel gel böyle gel gel gel. Kırmızı traktörün altından geçsin Yiğithan. Yürü yürü yürü. Sünger Bob düşmüş orada.
kırmızı sen
Sünger Bob düşmüş.
ağlıyormuş.
Ağlamış.
Işıkçı korkuyormuş.
Işık da korkmuş mu? O zaman onu da al arabanın üstüne, onu da gezdir.
Akı yeni giymiş.
Yeni ayakkabılarını mı giymiş Sünger Bob?
Yeni kabayını giymiş.
Ha.
Diziyormuş.
Yürüyormuş bak. Pıtır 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 pıtırcık. Pıtır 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 pıtırcık. Sünger Bob. Ne yapıyorsun arkadaşım Sünger Bob?
Kırmızı
Sünger Bob ne yaptı? Oturdu.
oturdu.
Tamam, sen yolculuğuna devam et o zaman Yiğithan.
Koltuk varmış.
Evet, koltukları varmış onun.
Onu koltuk yokmuş. Koltuk yokmuş. Koltuk güzel.
Kırılmış mı?
Tamam mı?
Dedim
Yiğithan çekim bitti mi?
çirkin bitmedi.
Çok mu seviyorsun sen çekimi? Bak bakalım bana. Hoşça kalın arkadaşlar de.
Gerçek babaannesi.
Ama öyle güzel bir etkinlik yapmıyorsun ki, hoşça kalın da arkadaşlarını kapatalım. Hadi.
Bunu koymayız zaten artık.
Bye bye.
Bay bay arkadaşları.
Görüşürüz.
Görüşürüz.